Arkadaşlar hepinize çok seviyorum. Bugün kek yapacağız arkadaşlar. Ee, yorumlara like atıp abone olmayı unutmayın. Kek yapacağız arkadaşlar. Hadi başlayalım.
Evet arkadaşlar, Ertuğrul ve Göktuğ yine çok güzel bir pasta yapacaklar size. Dur şunu şöyle ortaya koyayım anneciğim. Göktuğ da alsın, sen de al. O kolunu o tarafa attır, kardeşin de alsın.
Ay nasıl yapacağım şunu?
Evet, önce pastamızın ortasına kremamızı sürüyoruz. Sonra da buradaki malzemelerimizle pastamızı süsleyeceğiz.
Ondan sonra, ondan sonra, ondan sonra giyeceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben de biraz yardım ettim. Ertuğrul ve Göktuğ'a orta katını şimdi yapıyorlar. Düzenleyelim. <laughs> Gök Evet arkadaşlar, üstteki kekimizi koyduk. Şimdi üstüne yine krema süreceğiz. Güzel güzel yaydırın oğlum, tamam mı? Çok güzel olacak pasta. Renk renk. Düzelteceğiniz tamam.
Bu da evet.
Evet arkadaşlar. İkinci katımızı da süsledik.
Ay yapamadım ben.
Şimdi süslemelerini yapıyoruz. Kremamızı sürdük. Şimdi süslemelerini yapıyoruz. Kenarlarına çikolata mı koyacaksınız anneciğim?
Abi. Anne dur.
Ay dur dur dur, şunu şöyle koyayım, buradan alın. Ben çeviririm size. Hadi. Ha, Göktuğ da o tarafa koysun böyle. Sen de o tarafta koy annem. Bu önünde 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 çikolata.
Nerede?
Heh. Koyun bakalım.
Böyle koyuyoruz. Ben böyle.
Hadi ben şöyle çevireyim. Ha, ikiniz de koyabilirsiniz şimdi. Evet hadi koyun bakalım şöyle.
Anne, anne.
Yapıştır yapıştır, akmasın Göktuğ. Ha, yapıştır anneciğim.
Böyle koyuyorsun.
Al. Evet. Bir tane bana versenize, şurada bu boşluk kalmış, oraya koyayım.
Tamam. Dur. Ah, dur ben.
Tamam.
Alamadım.
Tamam, verdi Göktuğ. Bir tane de böyle koyalım.
Ay şurası da boşluk kalmış.
Bunu ters ters <laughs> koymuşsunuz.
Burada, burada.
Ha, şu, Göktuğ o tarafta da var boşluk. Oraya da koyun. Şu Göktuğ'un olduğu yere.
Burada.
Heh. Tamam. Başka boşluk kalmadı herhalde. Hepsini doldurmuşsun.
Ay şimdi şimdi
Tamam. Oraya da mı koyacaksın? Dur ters koymasaydık.
şimdi anne.
Dur bekle bekle Göktuğ. Ay çok orası olmadı.
Anladım.
Tam üstüne koyalım. Ver şunu da. Dur ben koyayım istersen tam üstüne koyalım. Kremalı oldu. Şöyle iki tane üst üste koyalım arkadaşlar. Hı, tamam. Onu da bitti mi o da? Ver bakalım, bu da bitmiş. Şimdi ne neyle süsleyeceksiniz?
Buna.
Bence isterseniz şöyle bir de ha, bir marshmallow, bir de marshmallow bir tane katı süsleyin.
Tamam.
Ama aralıklı aralıklı koyun. Bayağı bir.
Ben bir tanesi iyi oldu.
<laughs> Yedin mi? Hadi aralıklı aralıklı. Çok birleştirme. Çok birleştirirsen olmaz. Tamam. Ah Göktuğ hasta olmuş. Tamam yan yana koydunuz madem. O tarafa da başka şeyler koyacağız artık.
Ben uyudum.
Şöyle oldu tamam.
Hani bir tane biraz daha var.
Çok bastırmayın, elinize krema gelir.
İki, iki tane var.
Tamam onu da öyle koy.
Bunda bir tane daha var. Tamam.
<laughs>
Bak şimdi yaptık. Şimdi şuradan koyalım.
Evet. Ay böyle saç gibi oldu sanki. Şu saç, bu burun. Buraya da bir tane şey bonibon koysana Ertuğrul.
Evet.
Bir bonibon koysana <laughs> buraya da.
Tamam.
Şuraya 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 tam şuraya şuraya. Elimin olduğu yere elimin. Heh. Bak iki göz saç. Bir de böyle ağız olacak. <laughs> Bir de ağzını yapın bonibonlardan.
Dur ben vereyim.
Şöyle yapayım size doğru.
Anne şu gözlüğü de yapayım.
Dur dur bak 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 bir şey söyleyeceğim. Bak bu göz, bu da göz.
Yapmadı.
Buraya da böyle ağzını yapın.
Ama hayır göğsü olmadı biraz. Şöyle yapalım.
Tamam hadi nasıl istiyorsanız öyle şimdi süsleyin.
Ay şimdi.
Çok bastırmayın yalnız, eliniz krema oluyor, tamam mı?
Bak göz oldu.
Evet o iki göz. Aha şöyle oldu seninki, anladım. Tamam. Aynı gözleri yaptı.
Anne dur anne şunu ağzına böyle koyalım.
Bak bu marshmallowları da böyle koyabilirsiniz hatta.
Ee, bunu da böyle koyalım ağzına. Bir tane daha koyalım ağız. Tamam bunu bitireyim mi anne?
Bitir anneciğim, nasıl istiyorsan öyle yap.
Bunu şu bak. Bak şöyle.
Göktuğ sen nasıl süsleyeceksin?
Ben dudak yaptım. <clears throat> Dudak yaptım.
Göktuğ da orada bir şeyler peşinde. <laughs> Gel ben sana getiririm bisküvileri anneciğim, gel. Gel burada süsle. Gel gel gel, bakışlara bak, bakışlara bakışlara.
Anne bak.
Çok güzel oluyor anneciğim, tamam.
O, o bitti. Bu bitti.
Bir taraf marshmallow oldu arkadaşlar, bir tarafta bisküvili oldu.
Bu bitti. Bu anne bu. Şuraya
Burada burada anneciğim, bitmedi bisküviler burada. Gel gel bu tarafa gel. Abinin bu tarafına gel. Az önce buradaydın ya. Bu tarafa gel.
O burada değil. Dur aa, dur dur.
Sen kendi yerine geç. Az önceki yerine geç Göktuğ.
Dur anne.
Heh.
Şunu bitirmem biraz.
Hadi bitir bakalım.
Burada değil. Anne bu da böyle şey oldu.
Hadi.
Tamam.
Ben buraya oturayım mı?
Otur bakalım.
Böyle iyi. Bak şurayı şöyle yapalım. Bak nasıl olmuş.
<laughs> Marshmallowların arasına da koyuyor Göktuğ. Aslında ben az önce öyle demiştim ama siz birden marshmallowları koydunuz.
Böyle.
Allah, yıkıldı marshmallowlar. <laughs> Birazcık olsun, tamam. Böyle biraz daha bastıralım.
Bu mu? Bunlar mı? Bunlar marshmallow değil.
Ay onlar bisküvi, pardon, ben de marshmallow demişim. Şaşırdım yanlışlıkla.
Şaşırdım.
Şaşırdık anneciğim.
Anne bunu bitireceğim ben.
Tamam. Çok bastırma ama.
Neden çok kötü? Bunu nasıl bitireceğiz?
Evet, pastamızın son hali bu arkadaşlar. Her yere sostan sıktı Ertuğrul. Gördüğünüz gibi volkan gibi bir pasta oldu.
Anne, anne, anne.
Şimdi giyinmeye gidiyorlarmış. Evet Göktuğ, parti başladı mı? <laughs>
Babamı yedim, babamı yedim.
Mavi ışık oğlum.
Ay, bari bak. Böyle çok. Bam, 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 bam. Bam, bam,
Parti başladı mı Göktuğ? <laughs> Güzel bak.
bam.
Allah, Göktuğ yere düştü. <laughs> Ya Göktuğ. Hala düştü de.
Oyna oyna bak.
Dans et Göktuğ, kop kop.
Şimdi bak.
<laughs>
Ay. Mami eti mami eti.
Mavi ışık, pembe ışık oğlum. Evet arkadaşlar, şimdi biz pastamızdan tadacağız.
Arkadaşlar.
<laughs> Ne oluyor öyle?
Aslında
Canım hemen. Hadi kim önce kim pastadan tatmak ister?
anne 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 ben şuradan.
Heh. Ne, bisküvi mi almak istiyorsun? Tamam. Gel.
Dur.
Şundan da bir tat bakalım. Keki, kekinden ve e, kremasından.
Anne.
Güzel mi?
Anne keşke onu sıkmasın.
E sen sıktın anneciğim bir sürü, baksana. Hep akıyor.
Zaten.
Gel bakalım Göktuğ. Hım.
Anne.
Göktuğ yiyor yiyor yiyor. Hım. <laughs> Çok lezzetli değil mi?
Evet.
Çok güzel.
Arkadaşlar partimizi de yaptık.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Evet. Bay bay arkadaşlar.
Burada burada da siz de pasta yapabilirsiniz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Çocuklarınız da pasta yapabilirsiniz. Onu da YouTube'da tıklayacağız. Bay bay arkadaşlar. Mua!
Evet arkadaşlar.
Bam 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 bam.
<laughs> YouTube'a Küçük Prensler yazıp bu Küçük Prensleri kanalına abone olup bizi destekleyebilirsiniz.
Mua! Hadi.
Hoşça kalın.
Abone arkadaşlar bize abone olun. Bize abone tıklayın. On yorumlara yazacağım.
Evet, öpücük atın. Hadi hoşça kalın. Göktuğ sen de bir öpücük at.
Merhaba.
Aa, Göktuğ utandı. <laughs> Hoşça kalın.